Gönül Dağı 150. Bölümde Kenan doktorluğa geri dönüyor. Ramot kasabaya yardım ediyor. TRT1'in sevilen dizisi Gönül Dağı, 150. Bölümüyle izleyicilerin karşısına çıktı. 4. sezonuyla reytinglerde başarı yakalayan dizide, son bölümde önemli gelişmeler yaşandı. Kenan'ın doktorluğa dönüş kararı. Doktor Kenan, bir hastasını kaybetmenin acısıyla sarsılmış ve bu üzüntüyle doktorluktan uzaklaşma kararı almıştı. Ancak dişçi Musa ile çıktığı yolculuk sayesinde mesleğine geri dönmenin önemini kavradı ve yeniden doktorluğa devam etmeye karar verdi. Bu dönüş, kasabadaki herkes için umut verici bir gelişme oldu. Ramot'un kasabaya yardımı. Amcaoğulları, üzerinde çalıştıkları robot Ramot'u kasaba halkının hizmetine sunmaya karar verdi. Başlangıçta çalışmayan Ramot, gece çalışarak herkesi şaşırttı. Cemile'nin yağmurdan zarar gören halılarını fark eden Ramot, yeni halılar dokuyarak ona yardım etti ve kasabalının gönlünü kazandı. Bu davranışıyla Kayalı ailesine önemli bir destek sağladı. Diğer gelişmeler. Erkan, evlilik hazırlıkları için para biriktirmeye çalışırken, Cemile'nin halı işine destek verdi. Yağmurda telef olan halılar, Ramot sayesinde telafi edilerek tekrar üretildi. Kasabaya faydalı olma misyonunu yerine getiren Ramot'un bu davranışı, kasabalının takdirini kazandı. Yeni bölümüyle her hafta izleyicilerini ekrana kilitleyen Gönül Dağı, 151. Bölümüyle cumartesi günü saat 20.00'de TRT1'de yayınlanacak.